Herkese selam. Böyle bir tane soru var. Bunu çözeceğim şimdi. Bir arkadaşım atmıştı bunu. Şimdi soruyu okuyalım önce. Şunu ben rengini değiştireyim. Okuduk mu? Tamam, başlıyoruz. ABC bir üçgenmiş. Tamam. Sonra AB açıortaymış. Şurası açıortay. Burası buraya dikmiş. AD 4 santimmiş. Şurası 4 santim. AC DC'ye eşitmiş. Bir de 6 santimmiş. <clears throat> Şimdi şöyle. Buraya biz ne dedik? 6 6 dedik. Değil mi? Şimdi şuraya x diyelim. Tamam mı? Şimdi burada bir tane ne var? Dış açıortay var. Dış açıortay teoremi neydi? X'in x artı 6'ya oranı x bölü x artı 6 neye eşit? 4'ün 6 oranı. 4 bölü 6. Yani 2 bölü 3 nedir? X bölü x artı 6'dır. Değil mi? Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 3x eşittir nedir? 3x eşittir 2x artı 12. X buradan ne geldi? 12 geldi. O zaman şurası 12 midir? Tamam. Şimdi ben şuradan sonra alana geçtim. Tamam mı? Buradan sonra alana geçtim. Şimdi şuranın alanını nasıl buluruz? Bu bir ne? İkizkenar üçgen değil mi? 6, 6 taban 4. Şimdi ben buradan bir tane yükseklik indirsem 2, 2 olur mu? Şurası ne olur o zaman? 36'dan 4 çıkarttım. Kök 32 olur değil mi? Kök 32 olur. O zaman h neymiş? 4 kere 4 16. 4 kök 2 oluyor. Şöyle gittim. 4 kök 2 oldu. O zaman buranın alanı ne oldu? 4 kök 2 çarpı 4 bölü 2. Yani 8 kök 2 yaptı. Şimdi bak. Şuranın alanını ben ne buldum? 8 kök 2 buldum değil mi? Onu o zaman ben yeşille falan yazayım. 8 kök 2'ymiş. Bu da çok kötü bir renk. Şimdi 8 kök 2. Şunun tabanına bak 6. Buraya bak 12. O zaman 1'e 2 oran yok mu? Alanda da ne olur o zaman? 2 katı olur. Yani burası da o zaman 16 kök 2 olur. Tamam mı? Tamam. Şimdi buranın toplam alanı ne oldu o zaman? A, B, C üçgenin toplam alanı. Alan 24 kök 2 oldu. Bu arada böyle benim nefesim sanki bana yetmiyormuş gibi. Neyse. Şimdi bir de şuraya h diyelim, tamam mı? Bak şimdi ABC üçgeninde yükseklik o zaman ne oluyor? H oluyor. H çarpı 6 nedir? H çarpı 6 bölü 2. O gözükmedi galiba. Mora geçek. H çarpı 6 bölü 2 neye eşit oldu? 24 kök 2. Şu şu gitti 3 oldu. O zaman h ne oldu? Bak 8 kök 2 oldu. Gördük mü? Böyle bir soru çözümü oldu bu da. Hadi bye.